Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Artık Temmuz ayına geldik. Temmuz ayında da yıldız üyelikte bizi Hayabusa'nın biyolojik silah kostümü ve Kadita'nın beyaz saksan renklendirilmiş kostüm bekliyor arkadaşlar. Yalnız bunu almak için yine dediğim gibi, her zaman bahsettiğim gibi burada bir etkinlik yeniden başladı. O etkinlikte bu günlük yükleme kuponu. Bu arkadaşlar bir ayda iki defa oluyor. Birincisinde şimdi zaten saat öğleden sonra 4'e 5 dakika var. Tekrardan bir satın alım yapacağım. 5 dakika sonra yine bu sıfırlanacak. Yeniden satın alım yapacağım ve böylelikle sadece elmas almakla kalmayıp aynı zamanda da 8 bir günde 6 nadir kostüm parçası ve sihir tozu alacağım. Bunu da bakın gördüğünüz gibi 3 Temmuz ve 7 Temmuz arasında 4 gün boyunca verdiği için toplamında da 24 nadir kostüm parçası almış olacağım ve aynı zamanda 160 sihir tozu alacağım. Tabi bunu da alırken yine aynı şekilde bakın burada kendi etkinlikleri oluyor yine satın alım için. Haftalık elit paketten başlayabiliriz. Bunu alalım. Evet arkadaşlar, satın alma işlemi başarılı. Gördüğünüz gibi 50 elmas almakla kalmayıp 5 elmas hediye, yanında da 20 şafak kristali, 2 nadir kostüm parçası da buradan aldık ve böylelikle bir çerçeve kazanmış olduk. Çünkü yeni sezonun ilk yüklemesi ve aynı zamanda da bakın 3 nadir kostüm parçası, 3 nadir kostüm parçası ve 40 sihir tozu da buradan almış olduk. Şimdi 5 dakika sonra, 4 dakika sonra yeniden burası sıfırlanacak. Yeniden elmas alacağız ve bu almış olduğum 50 elmasla da en son artık ben çünkü Haziran ayında da yıldız üyelik aldığım için bir indirim kuponum var. İndirim kuponu da bana %20 indirim sağlayıp 440 elmasa almamı sağlıyor. Ama tabii ben ne yapacağım? Ayın 7'sine kadar bu şekilde bekleyeceğim. Yani eğer bekleyebilirseniz bence en karlı, en faydalı şekilde hem elmas hem de yıldız üyelik almak için ya da elmas almak için en faydalı dönem bu arkadaşlar. 5 dakika bekledikten sonra yeniden size bunun nasıl resetlendiğini, nasıl yeniden başladığını göstereceğim. 7 Temmuz'da da tekrar o gün geldiğinde tekrardan yıldız üyeliği alacağız ve yıldız üyeliğinin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim gibi 5 dakika geçti. Tekrardan burada gördüğünüz gibi günlük yükleme butonu, günlük yükleme kuponu tekrardan sıfırlandı. Şimdi de diğer avantajlı alımı gerçekleştireceğiz. Burada da aylık epik paketi alacağız. Bu ikisi haftalık elit paket ve aylık epik paket. Ayda bir kez ve haftada bir kez alabiliyorsunuz. Onu da alalım. Evet arkadaşlar, satın alma işlemi başarılı. Buradan da 275 elması aldık. Bakın 250'nin yanına 25 elmas hediye, 180 şafak kristali, 10 nadir kostüm parçası, 10 da zafer, 10 zaferlik SP kartı vermiş oldu. Aynı zamanda kendi yeni bir şey var. Yükleme avantajı ödülü veriyor. Bunları da almış olduk.
Johnson'ı seçelim. Evet arkadaşlar, toplamında 332 elmas almış olduk. 110 elmas kaldı. Tabi burada yine aynı şekilde bakın hediyeleri alıyoruz. Aynen, hem elmas aldık hem de nadir kostüm parçalarını almış olduk. Elmas alımı bu şekilde en karlı şekilde oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda da yıldız üyelikte size sadece elmas değil, yanında da şafak kristali, işte SP kartı gibi avantajlar da sağlıyor. Bu video şimdilik bu kadar arkadaşlar. 7 Temmuz'da yıldız üyeliği alacağız. Ondan öncesinde bu etkinlikten faydalanmamız gerekiyor. 7 Temmuz'da görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Temmuz ayının yıldız üyelik ödüllerinden, hediyelerinden bahsedeceğim. Tabi bunun için yıldız üyelik almamız lazım. Burada gördüğünüz gibi bakın şu anda yıldız üyeliğim yok. İşte yıldız üye 440 elmas. Plus yıldız üye 880 elmas. %20 indirim kuponundan bahsetmiştim. Çünkü Haziran ayını aldığım için bu ayda ayın 20'sine kadar bir %20, şöyle göstereyim. Yıldız üyeliği aldığınızda böyle bir size kart veriyor. İndirim kuponu veriyor daha doğrusu. %20 indirim yapıyor. Bu da 20 Temmuz'a kadar. 21 Temmuz'da yine yıldız üyeliği alırsanız eğer 550 elması almış oluyorsunuz. Bunu unutmayın. Tabi biz normal Temmuz ayında oynadığımız için üst tarafta ücretsiz yazan yerlerdeki hediyeleri almaya devam ediyoruz. Ama alt tarafı alamıyoruz. Çünkü neden? Haziran ayının yıldız üyeliğini aldığım için Temmuz ayının yıldız üyesi değilim. Fakat yıldız üyeliğim devam ediyor. Bu ne demek? Bakın kalan ayrıcalık süresi 2 gün. 2 gün daha ben yıldız üyeyim. Yani işte çerçevesini kullanabiliyorum. Haftalık ödüllerini alabiliyorum. Buradaki kahramanları sıralı dahil kullanabiliyorum. Ama 2 gün sonra bu da bitiyor. Temmuz ayının yıldız üyeliği ise 23 gün 23 saat 9 dakika sonra bitiyor. Yani ben tekrar aldığımda burası 31 gününe verdiği için 33 günlüğüne bir ayrıcalığım olacak. Yani Ağustos ayının bir kısmında da devam edeceğim. Fakat Ağustos ayının yıldız üyelik kostümlerini alamayacağım. Burada ne veriyor? Temmuz ayına özel olarak Hayabusa'nın biyolojik silah kostümü, Kadita'nın beyaz saksan renklendirilmiş kostümünü veriyor. Burada da Kadita'nın beyaz saksan renklendirilmiş kostümünü kullanabilmeniz için hemen Kadita'ya gelelim. Bakın. Renklendirilmişini kullanabilmeniz için size Beyaz saksan kostümü olması lazım. Zaten bende şey de yok. Kadita da yok. Burada tabii size bahsetmem gereken bir husus var. Mağazada bir yenilik yaptılar. Yıldız büyü parçası, yıldız taşı ve yıldız para geldi. Burada bakın şimdi geldiğiniz zaman normalde burada 60'larda biterken sürekli uzuyor, uzuyor, uzuyor. Bir yerden sonra da size sadece yıldız büyü parçası veriyor. Normalde önceden 60'ta bitiyordu gördüğünüz gibi. 60'ta da Hayabusa'nın saklı heykelini verecek. Burada da mağazaya bu yenilikler kapsamında bir Gordon kontrol birini getirdiler. O da tabi Hayabusa'nın deney 21 gibi. Yeni kat gelen yıldız büyü parçasıyla da burada yıldız üyelik sandığı, işte küçük amblem sandığı, nadir kostüm parçası, kahraman parçası gibi birçok yeni ürünleri koymuşlar. Bakalım alabiliyor muyuz? Ve alabiliyoruz aynı zamanda bakın. Ne ihtiyacınız varsa aylık o ayın yıldız üyeliği süresince alabiliyorsunuz. Bakın. Böyle bir yenilik yaptılar. Neyse çok fazla uzatmadan %20 indirim kuponumda olduğu için ben yıldız üye alıyorum. Plus yıldız üye almıyorum. Yıldız üyeyi alıyorum. Alır almaz zaten Hayabusa'nın biyolojik silahını verdi. Hayabusa bende olduğu için bu kostümü kullanabilirim.
Ustamın emrine amade.
Hayabusa sizde olmasa dahi bu kostümü veriyor. Ve siz Hayabusa'yı aldıktan sonra bu kostümünüz de olduğu için ikisini beraber kullanabiliyorsunuz. 200 bilet de verdi. Hemen ayrıcalıklara gelelim. Bakın 33 gün uzadı. Çünkü yıldız üyelik 31 gün süresince size veriliyor. Yani ben Ağustos ayının da belli bir bölümünde yıldız üye ayrıcalıklarına sahip olacağım. Fakat Ağustos ayında gelen renklendirilmiş kostüm ve kahraman kostümünü kullanamayacağım. Haftalık ödülleri de aldım. Diğer ödüllerde bakın üst taraf açıktı zaten. Alt tarafı da komple geldiğim seviyeye kadar, seviye 14'e kadar hepsini aldım. Bu arada Kadita'nın Menekşe Orkidesi isimli renklendirilmiş kostümünü aldım. Kadita artı beyaz saksan olması lazım ki Menekşe Orkidesi kostümünü kullanabilelim. Bu çok önemli. Şimdi kullan diyelim. Geçelim. Mağazaya geldiğimizde bakın 2 yıldız taşım var. Ben tabi bu arada 30'a geldiğim zaman şu an 14'üm. Yaptığım görevlerle 30'a gelince bir yıldız taşı daha alacağım. Bu yıldız taşıyla da 3 yıldız taşım olduğu zaman işte Helcurt'un buz tırpanını ya da Hayalet Şövalye'yi şu anda alabilirim. Ve bu kostümlerden bir tanesini alacağım. Şu ödülleri bir toplayalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben renklendirilmiş kostümü aldım. Hayabusa'nın kostümünü aldım ve renklendirilmiş kostümü aldım. Şimdi Hayabusa'ya gelelim.
Tabii ben Hayabusa olduğu için ben Hayabusa'nın renklendirilmiş kostümünü
Ustamın emrine amadeyim. Ustamın emrine
kullanabiliyorum. Bakın burada zaten Star dedi. Yıldız üyelikten dolayı bir kostüm. Bu kostümü kullanabiliyorum çünkü bende Hayabusa var.
Ustamın emrine amadeyim.
Ama bende Kadita yok. Renklendirilmiş kostüm aldım, ne olacak? Bakın Kadita yok. Satın al diyor zaten. Ama şu beyaz saksan kostümü ve Kadita'yı almam lazım ki renklendirilmiş kostümü kullanabileyim. Yani benim bu renklendirilmiş kostümü kullanmam için Kadita artı şu gördüğünüz beyaz saksan kostümü gerekiyor. Yani burada renklendirilmiş kostümlere de firma farklı bir isim veriyor ayırt etmek için. Aslında beyaz saksan kostümünün renklendirilmiş haline menekşe orkidesi deniyor. İşin özeti bu. Tabi görevleri yaptıkça da artık yıldız elimizde olduğu için görevleri yaptıkça da burada ödülleri almaya devam edeceğiz. Bir sonraki ödülün bakın 25 şafak kristali ve ihtişamlı deneme kartı paketi. Burada da size zaten bu videonun öncesinde de nasıl elmas alırken neye dikkat ettiğimi eklemiştim. Oradan tekrar arkadaşlar o şekilde alırsanız aynı zamanda hem parça alıyorsunuz, hem şafak kristali alıyorsunuz, hem elmas alıyorsunuz, alıyorsunuz, alıyorsunuz. Yani eğer elmas almaya karar verdiyseniz en mantıklı yolu bence bu. Bu şekilde alırsanız size en çok faydasını sağlayacaktır. Madem para veriyorsunuz. Temmuz ayının yıldız üyeliği bu şekilde arkadaşlar. Tabi yükseltme dediği burada kalan da 550 elmas verirseniz plus yıldız üye alıyorsunuz. O da size bütün görevleri tamamladıktan sonra bir yıldız taşı artı bir yıldız taşı daha veriyor. Onun haricinde çok bir olayı yok. Yani buna vereceğiniz elmasla biz Ağustos ayını almanızı tavsiye ederim. Bence çok bir işe yarayan bir özellik değil. Ağustos ayında aynı elmas kadar elmas harcayıp, elmas sayısı kadar elmas harcayıp hem kostüm hem renklendirilmiş kostüm hem de saklı heykel alabilirsiniz. Temmuz ayının yıldız üyelik ödülleri bu şekilde arkadaşlar. Tekrar hemen özetleyelim. Biyolojik silah Hayabusa'nın, aynı zamanda beyaz saksağının renklendirilmiş kostümü olan Menekşe Orkidesi Kadita'nın onu veriyor ve ödüllü görevleri yaptıkça da size en son artık 30. seviyeye geldiğinizde bir yıldız taşı, bu standart. Bir de 60. seviyeye geldiğinizde Hayabusa'nın saklı heykel, ninjutsu ustası saklı heykelini veriyor. Temmuz ayı yıldız üyeliği bu şekilde arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.